altmış beşinci saate bir mucize haberini daha sizlerle paylaşıyoruz. Umutları yeşertecek bir haber daha paylaşıyoruz. O küçük kızın kurtarılma anları da şu an ekranlarınıza.
İtibaren güne sevindirici ve bizi gururlandıran, e, gözyaşlarımıza sebep olan görüntüler, haberler ortaya çıkmaya başladı. Ne güzel haberler vermeye devam ediyoruz. Dün saatler gece biri gösterdiğinde İdil kurtarılmıştı. Dakikalar önce Rıza Bey apartmanından bir köpeğin sağ salim kurtarıldığını e, söylemiştik. Ve dakikalar önce o muhteşem haber yine geldi. üç yaşındaki Elif Doğanlar apartmanından tam altmış beş saat sonra sağ salim kurtarıldı. üç yaşındaki Elif'ten bahsediyoruz. O minicik bedeni dev kolonların, dev molozların, tonlarca ağırlıktaki betonların, demirlerin arasından çıkarıldı, hayata tutundu ve ekipler tarafından kurtarıldı. Biz şimdi Rıza Bey apartmanındaki enkazındaki çalışmaları anlatırken Elif'in öyküsünden biraz daha bahsedelim. Doğanlar Apartmanı'nda üç yaşındaki Elif'in mucize kurtuluşunu paylaşmak elbette bütün Türkiye'nin yüreğine su serpti. Tam altmış beş saat sonra üç yaşındaki Elif canlı şekilde kurtarıldı. Elbette son derece önemli ve son derece sevindiren bir haber. Elif enkazın altından çıkarıldıktan sonra hemen enkazın yanında bulunan acil müdahale çadırına alındı. Damar yolu açıldı, kendisine oksijen verildi ve e, ilk aldığımız bilgilere göre sağlık durumunun iyi olduğu yönünde bilgiler geliyor. İşte umuda yolculuk dediğimiz, işte umutların bitmek tükenmek bilmeyen anlarını paylaşıyoruz sizlerle. Yayınlarımızda hep söylüyoruz, çok uzun saatler sonra dahi enkazın altından sağ salim çıkarılan, umuda sarılan, arama kurtarma ekiplerine el veren, adeta beni buradan çıkarıp alın diyen vatandaşlarımızın hikayelerini paylaşıyoruz ki üç yaşındaki minicik bedenden, Elif'ten bahsediyoruz. O da hayata direndi, o da umuda tutundu. Adeta beni buradan çekin alın dercesine direndi, direndi, direndi ve tam altmış beş saat sonra o buz gibi dev enkazın arasından arama kurtarma ekiplerinin insanüstü çabaları sonucunda kurtarıldı ve şu anda enkazın yanında bulunan acil müdahale çadırında kendisine müdahale ediliyor. Ee, bir kez daha altını çizelim. Ee, rahat nefes, nefes alabilmesi için oksijen maskesi takıldı. Damar yolu açıldı ve ilk aldığımız bilgilere göre Elif'in sağlık durumu son derece iyi. Enkaz altında çıkarılan ve özellikle sağa ulaştıkları her kişi hem bütün Türkiye'nin morali açısından hem arama kurtarma faaliyetlerinin daha motivasyonlu devam etmesi açısından ve hiç şüphesiz elbette enkazda yakınlarını bekleyen vatandaşlarımız açısından tarih
O bölgede torunundan gelecek iyi bir haberi bekliyordu. O da bölgede torununun kurtarılışına tanık oldu. Şu anda da Elif ilk müdahalesinin ardından ekiplerin e, ambulansa götürmesiyle birlikte ilk müdahalesi yapılmıştı. Şimdi hastaneye götürülüyor.
üç yaşında Elif
Ee, Özgür Dereli var yanımda, dayısı Elif bebeğin.
ve Elif'in dayısı, enkazdan çıkarılan üç yaşındaki çocuğun dayısı enkazın etrafında saatlerce bekledi yeğeni için ve bugün dakikalar önce o müjdeli haberi sizlerle buluşturduk.
Dereli. Dereli. Yaprak Hırka var içeride herhalde.
Elif enkazın altından canlı olarak kurtarıldı ve hastaneye ilk müdahalesinin yapılmasının hemen ardından hastaneye kaldırıldı. Dedesi ve dayısı da o noktada o çalışmaları üç gündür gece gündüz aralıksız takip ediyordu, izliyordu. Ve Elif'in kurtarılışının, bu mucizenin ardından onlar da duygularını paylaştılar. Dile kolay altmış beş saat geride kaldı ve enkaz altındakiler için, yakınlarını bekleyenler için bir önceki bültende Yavuz Oymak bizlere aktarmıştı battaniyeye sarılıp Rıza Bey apartmanının önünde bekleyişleri.
Evet, bir saniye. Yap, evet, Yaprak Hırka şu anda da. Evet, Özgür Dereli yanımızda.
O bekleyenler için de bu mucize haberleri çok önemli.
Evet Özgür Bey, abi ne düşünüyorsun? Dünden beri üç gündür buradayız. Beraberiz gece gündüz. Sürekli istişarelerde bulunduk, konuştuk.
İşte Elif'in kurtarılıp e, çadıra götürüldüğü an yansıyor ekranlarınıza.
Şu anda ne hissediyorsun? Elif bebek altmış.
İlk müdahale orada yapıldı. Ardından kurtarma ekibindekiler birbirlerine sarılarak gözyaşlarıyla çok duygusal anlar da yaşandı. Bu mutluluğu paylaştılar. Bu, mu, bu mucizeyi böyle paylaştılar. E, oradaki bir sesin, bir nefesin peşindeydiler ve buldular. Elif'e ulaşıldı. üç yaşında bir çocuk Elif ve enkazın altından da canlı olarak çıkarıldı. Görüyorsunuz, görüyorsunuz şu an sedyede. Bunlar Elif'in ilk görüntüleri. Enkazın altından çıkarıldıktan sonra ilk müdahalesinin yapıldığı çadıra doğru yola çıkışını e, görüyorsunuz. Şu an ekranlarınıza yansıyor. Ardından da bakın bu küçük çocuğumuz, birazdan yüzünü de göreceksiniz. İşte, işte yüzünü de görüyoruz. Tozun, toprağın, ağır beton bloklarının altından çıktı. Fotoğrafı da yansıyor ekranlarınıza. Bu küçük kızımız üç yaşında ve hayata sıkı sıkı sarıldı. altmış beşinci saatin İzmir depreminin mucizesi olarak sağ kurtarıldı o enkazın altından. Dedesi ve dayısı da enkazın başındaki bekleyişlerinin ardından bu haberle birlikte aslında onlar da yaşama yeniden tutunmuş oldu. Yavuz, bugün senin bağlantını bu mucize haberleriyle aralıklı da olsa böldük ama bizim için çok önemli. O enkazın altındakiler, biraz önce sen de yayında battaniyeye sarılıp çok tedirgin bir şekilde bekleyen insanları gösterdin yakınları için. Bunlar hep bir umut anlamına geliyor aynı zamanda. Ee, İzmir'de bu umudu yeşertecek bir olayı paylaştık. Detaylar, gözlemler, izlenimler sende ve elbette Uğur Tüney'in görüntülerinde.
Zuhal, çok güzel, çok sevindirici haberler paylaşıyoruz. Can çıkmadıkça umut kesilmiyor ve elbette kesilmeyecek. Zira az önceki paylaştığımız haberler tam da bunu teyit eder şekilde. Sadece üç yaşındaki bir kız evladımızdan bahsediyorsam altmış beş saat sonra Doğanlar Apartmanı'nın enkazından çıkarıldı. Hemen yanındaki acil müdahale çadırına alındı. İlk müdahalesi orada yapıldı. Sonra ambulansla hastaneye kaldırıldı ve sağlık durumunun da ilk bilgilerimize göre iyi olduğunu anlıyoruz. Tabii bu haberler umutlarımızı yeşertiyor. Çünkü hem bir yandan enkazın altında olan vatandaşlarımız için hem de onları bekleyenler için zamanla yarış son derece önemli. Beklemek de çok zor. Elbette enkazın altında hayatta direnmeye, hayata karşı direnmeye çalışmak da çok zor. Şöyle biz Rıza Bey apartmanın enkazını gösterirken neler oluyor, mucizevi haberler nasıl ardı ardına geliyor, onları anlatmaya, onları paylaşmaya devam edelim. Aslında dün gece bire dönelim. Ee, Emre Apartmanı'ndan o sevindirici, yüreğimize su serpen, hepimizi e, heyecanlandıran e, haber gelmişti. on dört yaşındaki İdil kurtarılmıştı. Yaklaşık on beş dakika önce bulunduğumuz yerde Rıza Bey Apartmanı enkazından Gizem İleri isimli bir vatandaşımızın köpeği dev blokların arasından çekilmiş, alınmış ve hayata tutunmuştu. Ve az önce üç yaşındaki Elif'in o hepimizi e, heyecanlandıran, sözün bittiği an dedirten o anlar yaşandı. üç yaşındaki Elif tam altmış beş saat sonra dile kolay iki günden daha fazla bir süre enkazın altındaydı. Ama hayata direndi. O küçük bedeniyle birlikte o dev blokların arasından arama kurtarma ekibindeki abilerine e, adeta bir mesaj gönderdi. Beni buradan çekin, alın dedi ve başardı. Ve umuda sarıldı ve hayata sarıldı ve yaşama tutunmayı başardı. Ve dakikalar önce yirmi dört canlı yayınında ekrana getirdik. Elif, üç yaşındaki Elif altmış beş saat sonra enkazın altından çıkarıldı. E, çadıra alındı, damar yolu açıldı, müdahalesi yapıldı, oksijen takıldı ve ambulansla hastaneye doğru yola çıktı. Elbette bakın, ısrarla ve ısrarla söylüyorum, bu tür haberler hem buradaki arama kurtarma ekiplerinin moral motivasyon açısından hem enkaz altındaki e, yakınlarını bekleyen vatandaş açısından ve elbette bölgede görev yapan ve bütün Türkiye'nin gözünün kulağının burada olduğu insanlar açısından son derece önemli, son derece anlamlı. Elbette darısı enkaz altındaki diğer vatandaşlarımızın başına diyoruz. Neden olmasın diyoruz. İşte bu sebepten dolayı işte Elif altmış beş saat sonra, üç yaşındaki Elif altmış beş saat sonra enkazın altından çıktığı için mucizevi kurtuluş diyoruz. Onun için umuda yolculuk diyoruz. Onun için umuda yolculuk tükenmiyor diyoruz. O anlamda da elbette güzel haberler vermeye devam ediyoruz. Peki An itibariyle kameraman arkadaşım Uğur Tüney'in gösterdiği Rıza Bey apartmanında neler oluyor onu da paylaşalım. Burası sekiz katlı bir binaydı ve altı nokta altı büyüklüğündeki İzmir depreminden sonra maalesef yerle bir olmuş durumda. Hummalı çalışmalar, insanüstü çalışmalar enkazın üzerinde devam ediyor. Benim görebildiğim kadarıyla en az kırk elli kişilik arama kurtarma ekibi şu anda enkazı didik didik ediyor. beş ayrı tünel açıldı ve o tüneller vasıtasıyla birinci kata kadar inildi ve elbette çok ince bir çalışma yapılıyor. Kuyu sistemiyle birlikte yukarıdan aşağı doğru ekipler ine ine geldi, birinci kata kadar indi ve şunu söylemekte de fayda var. Elbette e, yıkım, çökme dikey yönlü olduğu için bu yıkım şekli e, ekipleri nispeten biraz zorluyor. Zira e, bina yan yatsa oraya müdahale çok daha farklı olacaktı ama yukarıdan aşağı çöktüğü için elbette farklı oluyor. Bekleyenler diyoruz, e, yakınlarını bekleyenler diyoruz. Onların bekleyişi e, elbette çok zor onlar açısından da. Hava özellikle gece saatlerinden sabaha dönerken burada e, bekleyen vatandaşlarımızı biraz daha zorluyor. İşte o görüntülerden bir tanesi. Bir beyefendi battaniyeye sarılmış, başı önde, elbette gelebilecek umutlu güzel bir haberi bekliyor. Böyle çok sayıda vatandaşımız var ama az önce belki kendisi de Elif'in kurtarıldığını duymuştur. Belki o iyi haberi de almıştır. Belki bir nebze yüreğine su serpilmiştir ve belki kendisi de enkazın altındaki yakınının e, iyi haberine ulaşmak için daha da umutlanmıştır diyoruz. Zira bu tür haberlerin gelmesi buradaki e, bekleyenlerin yüreğine bir nebze de olsa su serpiyor. Çalışmalar aralıksız devam ediyor. Türkiye'nin her yerinden gelen arama kurtarma ekipleri, bakın ellerinde kazmalar, kürekler, ağır iş makineleri, vinçler, arama kurtarma köpekleri, dronlar, İHA'lar, herkes teyakkuz halinde e, enkaz altındaki vatandaşlarımıza ulaşmaya çalışıyor, çalışıyor. Elbette canlı çıkarılmaları için de ellerinden geleni <clears throat> yapıyorlar. Konuşmaya, anlatmaya devam edeceğiz. Paylaşacağımız çok fazla bilgi var hiç şüphesiz. Tabii böyle durumlarda lütfen özellikle resmi makamların yaptığı açıklamalara e, e, özen gösterelim, itibar edelim. E, çünkü e, çok fazla şey paylaşılıyor ve doğruluğundan emin olmadığımız şeyleri lütfen paylaşmayalım. Biraz rakamların dilinden bahsedeceğim. E, bir bilgi vereceğim. E, Durum nedir? Sonra yavaş yavaş da toparlayacağız. Şu anda elimizdeki son bilgilere göre can kaybı yetmiş dokuz. İzmir depreminde yetmiş dokuz vatandaşımız hayatını kaybetmiş durumda. sekiz binada arama kurtarma faaliyetleri aralıksız şekilde devam ediyor ve umutlar tazeleniyor dedik az önce. O Elif'in muhteşem görüntüsüyle birlikte hepimizi heyecanlandıran, mutlu eden e, çıkışıyla birlikte, enkaz altından çıkışıyla birlikte hepimiz e, son derece Heyecanlandık ve diğer haberleri de bekliyoruz. İdil, on dört yaşındaki İdil elli sekiz saat sonra, on dört yaşındaki İdil elli sekiz saat sonra kurtarılmıştı. üç yaşındaki Elif ise altmış beş saat sonra o dev blokların arasından çıkarıldı, alındı ve şu anda hastane yolunda ve sağlık durumunun da iyi olduğu bilgisini paylaşıyoruz. Son derece önemli. Bir yandan tabii arama kurtarma faaliyetlerinde enkaz üzerinde durum bir, bu şekilde. Diğer yandan dört kollu çalışma ve yardım faaliyetleri de şehrin her noktasında aralıksız olarak devam ediyor. Türk Kızılay'ı devrede, afet yaşandıktan sonra kısa sürede olay yerine geldiler. Ee, enkazda AFAD, UMKE ve yardım konusunda da S T K'lar, belediyenin arama kurtarma ekiplerinin yanı sıra Türk Kızılay'ı e, kısa süre sonra olay yerine geldi ve özellikle yiyecek, içecek ve barınma konusunda vatandaşlarımıza her türlü desteği, tam desteği sağlıyor. Çadırlar kuruldu, battaniyeler e, sıklıkla dağıtılıyor ve üç öğün yemek dağıtılıyor. Sabah kahvaltısı, öğle ve akşam yemeği, sıcak ve sulu yemek dağıtılıyor. O anlamda vatandaşlarımızın hem barınma sorunu hem yiyecek içecek sorunu e, tamamen çözülmüş durumda. Özellikle bazı vatandaşlarımız yaşanan artçı depremlerden dolayı e, geceyi dışarıda geçiriyorlar. Çadırlarda kalanlar var, parklarda, sokakta kalanlar var. Zira ana depremden sonra altı nokta altı büyüklüğündeki İzmir depreminden sonra bini aşkın artçı sarsıntı e, yaşandı. Bunların bir kısmı dört nokta üç büyüklüğünden daha büyük e, sarsıntılar e, olduğunu biliyoruz. O anlamda e, evi yıkılan vatandaşlarımız e, çadırlara alındı zaten. E, ayak sağ salim, e, sağ, sağ, sağ olanlar e, hemen alındı ve çadırlara ve misafirhanelere yerleştirildi. Ama buna rağmen evi hasar görmediği halde deprem korkusu olan vatandaşlarımızın bazıları da çadırlarda kalıyorlar. Geceleri soğuk oluyor elbette. Gece gündüze dönerken o sabaha karşı saatlerinde de e, tabii çocuklar da var. Küçük çocuklar da çadırlarda kalanlar. Onların da olumsuz bir durum yaşamaması için, hasta olmaması için ekiplerin yoğun gayretleri var. Dediğim gibi çadır, battaniye, ısıtıcı, yeme içme konusunda da tam destek sağlanıyor. Enkazın altında sekiz binada toplamda e, kaç vatandaşımız olduğunu net olarak bilmiyoruz ama şunu söylemekte fayda var. E, saatler geçtikçe e, yeni, güzel, umutlandırıcı, mucizevi kurtuluş haberleri de ardı ardına geliyor. Defaatle altını çizmek istiyorum. Dün gece saatler biri gösterdiğinde on dört yaşındaki İdil'in Emrah Apartmanı'ndan çıkarılışını paylaşmıştık. Yaklaşık yarım saat önce Uğur'un gösterdiği Rıza Bey Apartmanı enkazından Gizem İleri'nin köpeği çekip alınmıştı enkazın arasından ve dakikalar önce üç yaşındaki Elif altmış beş saat sonra altmış beş saat sonra çıkarıldı bulunduğu enkazdan ve kendisine ilk sağlık müdahalesi yapıldıktan sonra hastaneye gitti ve gelen bilgiler var Elif'in sağlığına ilişkin ve durumunun iyi olduğu yönünde bilgiler var. Elbette enkazın altında kalan diğer vatandaşlarımızın da sağ salim çıkarılmasını istiyoruz, diliyoruz, dua ediyoruz. Ekipler şu anda birinci katta, sekizinci kattan ine ine, ine ine, ilmek ilmek işleye İşliye kazıya kazıya adeta tabir yerindeyse birinci kata indiler ve birinci kattan sonra geriye sadece zemin kat kaldı. Şunu söylemekte fayda var. Ee, şu anda Rıza Bey apartmanın enkazında e, kaç kişi varsa onlara ulaşılması an meselesi diyebiliriz. Zira sadece birinci kat ve zemin kat kaldı. E, aşağı inmek herhalde e, tahmin ediyorum bu e, akşam saatlerini, gece saatlerini bulacak. Ama e, vatandaşlarımıza özellikle Rıza Bey e, apartmanın enkazının özelinde konuşursam e, gün içinde iyi haberler verebiliriz. Onlara ulaşıldığını söyleyebiliriz. Çalışmaların gidişatına baktığımızda zaten biz de o emareleri alıyoruz. Dev bloklar, dev vinçler yardımıyla e, enkazdan kaldırılıyor ve kaldırılan o enkazların e, yarattığı boşluklar da hayati önem taşıyor. Bir yandan enkazın altında e, kalan vatandaşlarımızın eğer sağ iseler daha rahat nefes, nefes almaları, arama kurtarma ekipleriyle iletişim kurmaları, kendi yerlerini belli etmeleri açısından son derece önemli. Bir yandan da elbette arama kurtarmaya katılan AFAD, AKUT ve diğer ekiplerin hareket kabiliyetlerinin daha da genişlemesi açısından o dev blokların, dev blokların enkazdan alınması açısından son derece önemli.
Peki. Peki.
Yavaş yavaş toparlıyoruz. İyi haberler vermek istiyoruz. An be an gelişmeleri aktaracağımızı söyleyerek sözü olay yerinden, enkaz bölgesinden, İzmir'den size bırakalım Zuhal.
Yavuz, çok teşekkür ederiz. Uğur'la ikinize kolaylıklar diliyoruz bölgede. Tabii İzmir'in nabzını tutuyorlar. İçinde bulundukları süreçte hem oradaki umutlu bekleyiş hem de bu mucize haberlerinin detaylarını ekibimiz canlı olarak yirmi dört ekranlarından her saat başı her an sizlerle buluşturuyorlar. Şimdi Elif bebek, üç yaşındaki kızımız enkazın altından canlı olarak çıkarıldı. Elif Perinçek, bu soy isim aslında hepinize tanıdık gelecek. Hatırlayacaksınız, Perinçek ailesi anne ve üç çocuğu Doğanlar Apartmanı'ndan cumartesi günü enkazın altından çıkarılmışlardı. Çocuklardan biri hayatını kaybetmişti. Dört çocuk sahibi bir aileydi Perinçek ailesi. Anne ve üç çocuğu çıkarılmıştı. Kızları Elif ise çocuk odasında olduğunu söylemişlerdi. Elif altmış beş saat sonra annesinden, kardeşlerinden bir gün sonra Doğanlar Apartmanı'nın enkazından çıkarıldı. Bir kardeşleri hayatını kaybetmişti ama ailenin diğer fertleri, baba sağ ve hastanelik tedavisi sona erdi. Anne ve iki kardeşi sağ, ancak kardeşlerinden birini kaybetmişti. Elif'i soruyordu annesi. E, Elif'in diğer çocuklarla kendilerinin salonda olduğunu, Elif'in ise çocuk odasında olduğunu söylemişti. Ve Elif o odadan kilolarca ağırlıktaki beton blokların altından, tozun dumanın içinden o üç yaşındaki küçük kızımız hayata tutundu ve bugün altmış beşinci saatin bir mucizesi olarak da ekranlarınıza yansıdı. Elif Perinçek enkazdan canlı olarak çıkarıldı diyelim ve e, üçüncü günü geride bırakıyoruz artık İzmir depreminin. Gece saatlerinde İdil'le başlamıştı mucize haberleri ve altmış beşinci saatte Elif'le devam ediyor. Bu haberlerin artarak devam etmesini, enkazın altında olanlar için, enkazın altında olan yakınlarını bekleyenler için nasıl umutları yeşerttiğine, yeşerttiğine tanık oluyoruz. Diliyoruz ki bu haberleri ardı ardına paylaşalım. İdil ve Elif'e yeni isimler de eklensin. Ee, bir kez daha tekrarlayalım. elli sekizinci saatte on dört yaşındaki İdil Şirin enkazın altından sağ olarak kurtarıldı. altmış beşinci saatte ise şu an ekranlarınıza yansıyan Elif Perinçek, Perinçek ailesinin e, dört çocuğundan biriydi ve diğer aile üyeleri cumartesi günü enkaz altından Doğanlar Apartmanı'ndan çıkarılmıştı. Salonda olduklarını söylemişti anne ve küçük çocuklarının Elif'in çocuk odasında olduğunu söylemişti. Elif de o enkazdan canlı olarak çıkarıldı. O görüntüler, o anlar da şu an ekranlarınıza yansıyor. Ekipler de birbirlerine sarılarak e, bu mutluluğu, bu mucizeyi paylaştılar. İşte Elif'in enkazdan çıkarıldığı an, ilk müdahalesinin yapıldığı an ve işte onun tozun toprağın içinden çıkan o yüzü. Hemen yan tarafta fotoğrafınızı, fotoğrafını görüyorsunuz. Ve elbette alkışlar her mucizenin ardından, her...
Elif bebeğe kocaman bir alkış. Hadi Mustafa gidelim hadi.
Bu alkışlar, bu mutluluk, bu mucizeye edilen tanıklık, bunların hepsi üç yaşındaki Elif Perinçek. Sebebi o, mucizenin adı Elif Perinçek. Dediğimiz gibi elli sekizinci saatte olan yakınlarını bekleyen birçok kişi için Elif artık sembol bir isim. Elif umutların yeşerdiği isimlerden biri. üç yaşındaki kızımız beton blokların altından, tozun dumanın altından, e, o çaresizliğin ardından hayata sımsıkı tutundu ve işte onun kurtarılma görüntüleri, ilk müdahalesinin yapıldığı görüntüler. üç yaşındaki Elif Perinçek enkazın altından Doğanlar Apartmanı'nda sıkıştığı çocuk odasından işte ekipler tarafından böyle kurtarıldı. Hastaneye kaldırıldığını söyleyelim. Dedesi ve dayısının da arama çalışmalarını takip ettiğini ve bu haberle birlikte onların da hastaneye doğru ilerlediğini sizlerle paylaşalım. İşte Elif'in çıkarıldığı an, ilk müdahalenin yapıldığı an, ambulansla hastaneye götürülürken Elif işte bu şekilde sedyede ilk müdahalesi yapılmıştı. Önce çadıra götürüldü. Orada ilk müdahale yapıldı. Ardından da ambulansla, gelen ambulansla e, ekipler tarafından ambulansa taşınarak tedavi için hastaneye götürüldü. üç yaşında Elif e, dört kardeşten biriydi. üç kardeşi ve annesi cumartesi günü enkazın altından Doğanlar Apartmanı'ndan çıkarılmıştı. Perdelerinden tanımışlardı evlerini.
O bölgede enkaz çalışmaları devam etmişti. Anne ve çocukları o enkazdan çıkarıldı. Ne yazık ki bir çocukları hayatını kaybetti. Anne, baba ve iki çocukları sağ çıkarılmıştı. Hastanedeki tedavileri devam ediyor. Bir çocuklarının çocuk odasında olduğunu söylemişti. Elif'in çocuk odasında olduğunu söylemişti annesi. Ve Elif de altmış beşinci saatte mucizenin başlığının altına adı yazılan çocuğumuz oldu. Henüz üç yaşında ve e, hayata sımsıkı tutundu. İşte bu ambulansa yerleştirildikten sonra da tedavi için hastaneye kaldırıldı. Annesi ve kardeşleri dediğimiz gibi cumartesi günü Doğanlar Apartmanı'nın enkazından çıkarılmıştı. altmış beşinci saatteki mucize kurtuluşun adı da Elif oldu.